Herkese salam. Kanalıma hoş gəlmisiniz. Bugün sizlerle beraber təzə kompüterimə baxırıq. Əslində üstündən elə bəlkə də bunu markda almışıq, amma siz görməmişsiniz də bunu aldığıma görə almışsınız. Mən neçə gündür bunu göstərmirəm, çünki mən buna çox baxmıram. Çünki bunun klaviaturası falan var, sıçanı var, amma planşetdə şeylədir, qələmlə, əllə, ona görə rahat olur onda. Buna daha çox bacım baxır. Nəysə, gəlin başlayaq. Bu arada bacımın kanalına abunə olmayı unutmayın. İşıq yanır. Bunda işıqlar dəyişir. Çox qəşəngdir. Mən bu özəllikləri o qədər sevirəm ki, yəni mukdur muk. Ay, sıçan anam. Oturum açmam. Baxın, burada bizi kim qarşılayır? Təbii ki də mən. <laughs> Şimdi şeylərimə oy verəcəm. 50 mi? Ne olmuş kardeş, beğenmiyor musun? Bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız. <clears throat> Roblox. Yok. Pinterest'ten ben görürsünüz ki benim başım karıştı. Ama ben hamısı şey edirəm. İyi hanı burada? Ay, heyecanlandım ey. <laughs> Aa, neyse dostlar. Ben hamısı kart falan edirəm, ona görə buradan edirəm. Birinci mən buradan bakın kartları seçəcəm və sizə göstərəcəm necə elədiyimi. Birinləri falan. İlk öncə yazırıq Blackpink. Blackpink. Blackpink görürsünüz nə qədər tez yazdım. Orta kart. O qədər yazmışam ki, özə gəlir bu. Bir mən şey kartlardım. Kardeşim git git, bana yazmayın yazmayın, işim gücüm var belki. Nereden biliyorsun? Delireceğim arkadaşlar, bana çok çabuk şeyler geliyor yani. Çok sinirleniyorum. Bu ne bir şey. Arkadaşlar o kadar siz sıkılmayın diye her gün konuşacağım. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün. O kadar eğlenceli ki. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Ay Squid Game bunu yapmak istiyorum. Ama yapamıyorum maalesef. <sighs> Allah belanı ver. Ay bu çok iyi. Bunu çok beğendim. Netflix yok. Ay bu. Bakın. Bu çok ağır bu. Ay bir dakika. Bakmayın buna. Bakmayın buna. Bakmayın.
Kapattım sizin için arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tane arkadaşlar, ay kutular bundan değil oğlum, böyle bir şey. Netflix var mı? Yok, var da hepsi Rusya. Rusya, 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 Rusya. Neyse ben bunu saklayayım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Siz de niye düşünüyorsunuz? Cesura diyorsunuz. Özellikle arkadaşlarım. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi ben bir şey aparat aldım ve ben bunu hep arkalarını çıkartmıyordum. Daha çok şey olsun diye. Artık arkalarını tarafını da çıkartıyorum. Çünkü şey alıyorum ve onlar bir istiyor. Çok güzel süs gibi oluyor. Parıldırıyor. Bir de siz bunu şey yaparken burasında böyle bunlar düşüyor. Buraya düşüyor. Kart da çok kötü çıkıyor. Onun için biliyor musunuz ne yapalım? Gelin göstereyim size. Bakın. Allah. Ne alır lan? İlk önce yüzümü göstereyim. İlk önce görüntüyü indire basın. Ve buradan indir pek geliyor. Çünkü ne bileyim be. Bu kadar. Aa, sinirim oynadınız. Arkadaşlar bugün çok sevinçliyim çünkü akşam bir yere davetlimiz var. Oraya gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Ay <gasps> çok iyi. Buna bak. Arkadaşlar bir dakika durun. Çabuk çabuk indirmem lazım. Çabuk indireceğim yani. Çok güzel. Beğendim, beğendim. Rose ve Lisa'nın arkadaşlık şeyi. Görüyor musunuz? Söyleyelim bu. Arkadaşlar kameranın yakısı diyorum. Bir dakika. Bakın. Lisa, Rose, Lisa, Lisa, Rose, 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 Lisa. Çok iyi. <laughs> Aha. Arkadaşlar böyle kalsın. Böyle daha güzel görüyorsunuz. Evet. Ay, bakmayın bir dakika açım yazıyor. Bunu kaldırmadım be. <laughs> Ay gerisi kalayım arkadaşlar. Ben de dur bir dakika. Evet, bunu yaptım. Şimdi Cesur'a Ceylan yapacağım. Bulaşık P C S O O C E N N I E Foto çağrı Enter.
<clears throat> Sesim gitti lan. Arkadaşlar bugün çok neşeliyim, neşeliyim, neşeliyim. Çünkü akşam davetimiz var. O kadar güzel ki. Çok güzel, çok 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 çok. Heyecanlandım ha. Neyse arkadaşlar yapacağız. Rosa ile Alice'ini yaptım. Şurada da Jennie yapacağım. <laughs> Arkadaşlar ben delirdim bu arada. Sonra ay bunu ben bu arada çok sevdim. Bunun benim klipisi var ama kartı yok. Bunu indireceğim. Çok iyi. Buraya bakmayın yazıyorlar arkadaşlar bana. Arkası olanları da yapacağım çünkü onlar daha önemli. Sizden önemli. Ay Jisoo. Jisoo, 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 Jisoo. Arkadaşlar hep ayrı ayrı hepsinin bir kartını çıkartacağım be. Evet. Lisa. Ay Lisa ne lan? Lisa. <laughs> Komik geldi bir bana. Lisa. Foto. Çağırdı. Enter. Arkası ondan yapacağım. Mesela bu siyah güzel. Bakın bence çok iyi bence. Benim için çok iyi. Muk. Muk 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 muk. Ay dur bir dakika. Bunu beğenmedim ben. Bu düşüyor elimden, Allah belanı vermesin. Kolum gitti. Kız nerede bu? Bunu istiyorum. Şimdi şey yapacağım. Jisoo o foto kart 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 tık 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 tık. Arkadaşlar delirdim ben, Allah belanı vermesin, deliriyorum ben. O kadar uykum geldi lan, mutluyum şu an. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar diyorsunuz bu salak ne yapıyor? <laughs> Neyse, neyse, neyse. Salak sizsiniz lan. Ama salak diyemezsiniz. Diyorsunuz da. <laughs> Ay dilim tuttu arkadaşlar. Benim bir dilim var. Ay kim bu yazıyor bana? Cemiyem.
Arkadaşlar, Jennie'nin ikisi olmasına bir itirafım var. Bakın. Jennie'ye fotokart yazdım. Görüyorsunuz. Bakın. Jennie. Jennie. Şunu göstereyim. Jennie. Su görüyor musunuz? Bunu görüyor musunuz? Cüsü demeyin buna. Allah belamızı vermesin. Sinirleniyorum. Kırmızı almasını istemiyorum. <gasps> Rose, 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 Rose. Rose. Rose, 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 Rose. Bakın delirdim. Delirdim. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Bu ne be? Aa, ne güzel. Kan. Kan kırmızısı. Bu arada ben kan kırmızısını seviyorum. Bunun için kaldı? Rose kaldı. Rose kaldı değil mi? Hı. Rose foto ay o caradı. Yani çok iyi ya. Arkadaşlar, çabuk yazmadığıma göre özür dilerim. Özür dilerim. Evet, bunlar bende var ama çok güzel, yani çıkartmak istiyorum ama çıkartmayacağım. <laughs> Ya delirmişim ben, Allah belanı versin. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong.